Herkese merhaba. İstanbul, Ankara, Ankara, İstanbul seyahati yaptım. iki bin yirmi üç model Ford Focus bir nokta beş benzinli motor, otomatik. Ee, gördüğünüz gibi sekiz yüz elli sekiz kilometredeyim şu anda. Çok az kaldı İstanbul'a. Ve, e, cruise kontrolde kullandım çoğunluğunu ve yüz kırka sabitlemiştim. yüz otuz beş bazı yerlerde, çift şeritli yollarda, üç şeritli yollarda yüz kırk yaptım. Ve, e, ortalama altı nokta iki litre, e, yakıt sarfiyatı oldu. Ama çoğunluğunu, e, cruise kontrolde, yani yolun yüzde yetmiş beşini, yani üçte ikisini cruise kontrolle geldim. Şimdi trafik kalabalık olduğu için İstanbul'a yaklaştım. O yüzden cruise'dan çıkardım. E, klima açık pozisyonda. E, bu seyahatte aslında, e, şunu görmüş oldum. Hani, e, Toyota Corolla'da yüz yirmi yüz otuz ortalamada, e, gitmeye çalışırken cruise kontrollü ve cruise kontrolsüz, e, baktığımda yakıt değerleri şu anda bir nokta beş, e, benzinli otomatik Ford Focus iki bin yirmi üçte daha düşük çıkıyor. Demek ki doğru düşünmüşüm kendimce de, onu paylaşmak istedim. Yani şehir içinde kalabalık yoğun trafikte Toyota Corolla evet, e, daha az değerlerde yakıyor ama uzun yolda hem konforu hem yakıt tasarrufu hem kabin içi sesinin azlığı gibi, e, oturma pozisyonlarının genişliği gibi alanlarda daha önde, daha avantajlı. Ha tabii, e, bazı arkadaşlar şey belirtmişler, Toyota Corolla aldığında işte sanayiye uğramazsın, yolunu unutursun, işte şanzıman problemi yaşar. Evet, doğrudur. Gerçekten doğrudur. Ee, ama, e, şu da bir gerçek. Hani o problemleri yaşayacak kilometre kadar binmeyi düşünmüyorsanız da o zaman, e, daha konforlu bir araçla seyahat etmek aynı fiyatlara ama daha az M T V veya motorlu taşıtlar vergisi ödeyerek, e, kullanmak da mümkün oluyormuş. E, ben kendi bildiğim doğruları, e, sizlerle paylaştım. E, vakit ayırıp izlediyseniz de çok çok teşekkür ederim. İyi akşamlar, hoşça kalın.